Battle Royale'de tarzını konuştur.
Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Yeni bir dereceli maç videosuna daha hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Abi dereceli maçlarda var ya sürekli klasik Bermuda atıyor. Çok sıkıldım. Arafat, yenilenmiş Bermuda at, ne bileyim. Neden sürekli bu harita mesela? Neyse arkadaşlar, kulağa doğru atlayalım. Birazcık geç atladım ve ben A N doksan dörde takmış bir insan <laughs> olarak son videolarda o kadar dedim ki artık gına geldi herhalde sizde de. Bilmiyorum. Umarım e, sıkılmamışsınızdır. Neyse, yapabilirsek bu son olacak. A N doksan dördü bir kenara bırakacağız artık. Bu sefer otomattan çıkardığımız A N doksan dört ile bir maç çıkaracağız arkadaşlar. Hadi bakalım. E, kombinimize de çok efsane uyuyor bu arada. E, tabii bulabilirsek bu maç. Bulamazsak tabii ki de maçın ilerleyişine göre şekillenecek. Famas aldım. Bir güzel tararım, bir güzel tararım. Aşağıda biri vardı bu arada. Bas. Nerede? Aha gördüm. Oy, yanlışlıkla kafa attım. <laughs> iki yüz otuz dördü yedi anlı çatına. Çok iyi. Hemen ikramiye açacağım. Şu şey faması bir değiştirmek istiyorum. Oo, oo. Dakika bir gol bir arkadaşlar, çok iyi. A N doksan dördü bulduk. Yalnız buraya inen bir arkadaş vardı. O nerede, ben onu sorguluyorum şu an. Bak bana bak kardeşim, ummadığım bir yerden çıkma. Benim sinirimi bozma, okey. Şurada şey var. Şunu atıp alacağım. Yahu buraya inen diğer adam nereye kayboldu? Gerçekten çözemedim. Aşağılara bakayım bir. Yok, buralarda da yok. Haritada anlık olarak otuz kişi kaldı arkadaşlar. Artık tekli maç çıkarmak o kadar zor ki. Herhalde ben dayanıksızlaştım biraz. Biraz. Bir de bana gelen oyuncular çok sağlam oluyor. Onlara karşı savaşamıyorum ben pek. <laughs> Heyecan yapınca üstüne bir de ooo geldi savaş. Acaba bir versus iki mi denesem? En azından böyle kill alabilirim açısından. Hani win olmasa da. Şey fabrika tarafına gidelim. Aha. Hayır. Orada birini gördüm. Bak. Yahu kanser oyuncular da bugün. Evet arkadaşlar. Biri de arabayla geliyor. Arkadaşına falan mı bildirdi? Ne yaptı anlamadım ki. Peki. E, şu şeydeki Oradakini, oradakini şey yapamadım. Şu an menzilimden çıktı sanırım. Ben bunu onun arkadaşı sanıyordum. <laughs> Birbirlerine info verip beni ezecekler falan sandım ama öyle değilmiş. Ee, bununla gitsem beni yakalar mı onun tepesindeki? Bakayım. Ya şu an görünmüyor arkadaşlar. Bakayım orada mı? Ölmüş herhalde ya. Allah'ım hayır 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 hayır. Allah'ım lütfen. Dur. Allah'ım Allah'ım. Hadi bir açık ver bakayım. Bunun da hiç şey yapası yok ha. Bomba atalım. Varmadı. Şöyle bir üste doğru çıkacağım. Varmıyor ki. Arkadaş. Yahu ben orada işte. Ama bak bir kendini gösterir misin? Oha ya. Aynen doksan dört ile alacağım seni. Hadi. E kardeşim. Yemin ederim dalga geçiyor benimle şu an. Elinde pompalı var onun. Dibime gir, dibine canı çok az. Nasıl ya? Allah'ım tüm bombalarımı da harcadım. Öl öl. Ay. Yemin ederim pompalısı yokmuş. Şaşırdım, bir ölmek bilmedi ya. O kafamı saydın inşallah oyun. M P kırkla mı değiştirsek ya? Ne yapalım? Evet öyle yapalım arkadaşlar. Thompson'dan anlık olarak şu an vazgeçtim. üç kilimiz oldu şu an tamı tamına. Adam arıyoruz tabii ki de. Peak'te birilerinin olması lazım artık. Hadi, hayır. Aa, kilim çalındı. Hayır. Oho. Ben anlamadım ama bu işi. Burada birçok kişi var. Umarım dost falan değilsinizdir. Kardeşim bana açık vermen lazım. Bak Allah'ım hiç çık şey çıkmıyorlar ya. Bu ne kardeşim şimdi? Öf, gidiyorum ha. Aa burada.
O ne zaman oraya geçti? Yemin ederim fark edemedim. Ben o ağacın arkasında sanıyordum. Kaşla göz arasında kaçıyor bunlar. Ya son vuruş kafa gitse de şöyle bir kafa vuruş efekti koysam. Canım A N doksan dört. Yapma böyle. Buralarda bir yerlerde birileri çatışıyordu. Buralarda bir yerlerde birileri. <laughs> Neredeler? Allah'ım şu adam var ya. Ana. Skyler'ımı kullandım yanlışlıkla. Yahu ya. Allah'ım zorluyor beni. Skyler'ını kullanmış bir Mert var burada. Birazdan bombalayacak. Çok iyi bildiğim için. Ha bak. Diğeri de bana sıkıyor, gördünüz mü? Hayır. Öl. Hayır hayır hayır. Şimdi bitti. Allah'ım sağlam. Hayır ya. Of. Ay stres oldum şu an. Hayır bir git. Dost falan değilim, git. Öl. <laughs> Ya çok heyecan yapıyorum ya. Of. Çok rezalet oynuyorum arkadaşlar. Farkındayım. Hiç kusura bakmayın. Ben de böyle <laughs> oyuncuyum. Ya çok heyecan yapınca çok yavaşlıyorum ya. Şunun buzlarını alalım. Hayır. Orada birini görmedim mi? Yanlış mı gördüm? Yanlış gördüm herhalde. Allah'ım psikolojim <laughs> bozuldu. O iyi benim için var ya şu an çok heyecanlı geçiyor. beş kilim olmuş, on altı kişi var. Aha burada. Yemin ederim burada. Yanlış görmemişim. Bombayı yer misin lütfen? Tamam güzel. <laughs> Aa, arkadaşlar çok sıkışıktı ya. Hala heyecanlıyım. <laughs> Aha. Tabelanın tepesinde misin? Tabelanın mı tepesindesin? Abi hayır. <laughs> Bak o bana gelecek şimdi, şey olacak, dert olacak yine. Nasıl şey yapacağım onu? Tabelanın tepesindeki görünmüyor şu an arkadaşlar. Neyse biz alana doğru geçelim. Şey, e, diyecektim ki.
Aha, orada biri var. Alandan gelecek. Hayır. Elendi. E, bana kill olamadın ama. Neyse. Keşke olaydın. Aa, biri daha elendi. Son altı kişi. Şundan birazcık buz koparalım arkadaşlar. Hadi. V S S atıyor ya. Of. Nasıl kafa gitmez? Allah'ım bir orası bir orası bir orası açık kalıyor. Tüm buzlarımı tükettim yine. Hayır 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 hayır. Aa, şu an çok berbat bir konumdayım. V S S'li de bana sıkıyor. Oldu canım. Gerçekten oldu. Arkadaşlar. Ben bunda burada yandım. Vefat ediyorum. Aha. Yahu kardeşim bir dur. Vallahi bir dur. Hadi hadi hadi. Ay işte bu. <laughs> Güzel. <laughs> Ya ne desem bilemedim. Çok heyecan yaptım. Kill sayım on olmadı ama arkadaşlar ne zamandan beridir winsiz, yani win, winli video çıkaramadığım için konuşamadım. Bunu atacağım vallahi ya. Win'e hasret kaldım. Kanala da winli video atmaya da hasret kaldım. A N doksan dörde de hasret kaldım. Güzel bir maç videosuna da hasret kaldım. Çok özledim ama çıkmıyor. Çok zor rakipler çıkıyor. Ben de oynayamıyorum. Çok sinir bozucu ve bir sürü şanssızlıklar üst üste geliyor. O yüzden vallahi bunu attım size. Şu an izliyorsunuzdur zaten. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. iki bin üç yüz hasar good. Teşekkürler.